Evet hocam, bilmeden küfür sözü söyleyen kişi kafir olur mu diye bir sorumuz var.
Bilmeden küfür sözü söyleyen kişi kafir olur mu? Öncelikle şunu bilmek gerekiyor ki yani ehl-i sünnet alimlerinin her hususta olduğu gibi yine bu konuda da çok dikkatli, çok temkinli ve hayrul umur evsaduha, her işte olduğu gibi bu işte de hep orta yolu tutan kişiler oluyor ehl-i sünnet alimleri. Yani ehl-i sünnet alimlerinden tikel, cüzi, şahsi kişilerde, şeylerde hani şu adam kafirdir falan gibi böyle hüküm vermek gibi bir durumları yok. Onun için bizim de ağzımızdan kolay kolay işte hani şu adam kafirdir, şunu yaptıysa kafir olmuştur gibi bir cevap duymanız hani çok kolay değil Allah'ın izniyle. Burada analiz edilmesi gereken nokta, bu elfazı küfür dediğimiz küfür lafzını söyleyen kişi tam olarak neyi kastediyor? Yani bu söylediğinden neyi anlamamız gerekiyor? Buradaki adamın kastı, kalbi de önemli. Ama insanı dinden çıkartacak olayları ana madde halinde sıralayacak olursak şu üç şeyle sınırlayabiliriz. Ana başlığa bölebiliriz. Ayrıca yine bunlar teferruatlanıyor. Mesela inkar etmek, istihza, alay etmek, istihfaf, hafife almak. Bu üç şey bir insanın dinden çıkması noktasında temel kabul ettiğimiz kaideler. Bu sözü söyleyen kişi de kişiye bakılır, durumuna bakılır. Bunu söylediği o elfazı küfürü kasten ve söylediği şeyde inanarak mı söylüyor? Bu kişi eğer böyleyse tevbeye davet edilir ve tövbe ederse zaten sıkıntı yok. Ama tövbe etmez de bu haline hala bile isteye devam ediyorsa bu fiil küfür fiilidir ve bu kişinin küfründen korkulur deriz. Yine direkt açık açık kafir olur demiyoruz yani. Ancak açıkça bu tür ifade kullandığını bilmiyor adam. Yani söylediği şeyin nereye gittiğini, söylediği şeyden doğacak olan manaları bilmiyor. Kalbinde herhangi bir garaz bir şey de yok, olumsuz manada bir durum da yoksa o zaman bu yapmış olduğu şey cehaletten kaynaklı bir hata olmuş olur. Yine bu kişi tevbeye davet edilir, tevbe eder ve tekrar Müslüman olarak yaşantısına devam eder. Yani alimlerimiz küfür sözü söylemek küfrü gerektirir diyorlar ama söyleyen kişiye hemen kafir oldu demiyorlar. Buradan alınacak ders ne? Tarihte olduğu gibi mesela hariciler ne yapıyor? Direkt insanları tekfir ediyorlar. Hemen kafir vesaire diyorlar. Biz ehl-i sünnet olarak böyle bir şeyi yapmıyoruz. Böyle yani hiçbir Müslümanın, ehli sünnetim diyen hiçbir Müslümanın böyle bir tutumu olmaması lazım zaten. Nitekim malumunuzdur ki yani bu şeyler hep kalbi şeyler. Yani iman da işte veya inkar da hep kalple alakalı şeyler. Örneğin sahabeler bir gün Cüheyne kabilesiyle bir savaş içerisine giriyorlar. Bu Cüheyne kabilesinde de Mirdas bin Nüheyle diye birisi var. Böyle çok güçlü birisi. Çok da uyanık. Mesela öyle ki saklanıyor saklanıyor bir şeyler yapıyor. Bir çıkıyor bir çıkmaya 2-3 tane sahabeyi ya yaralıyor ya şehit ediyor. Tam onu sıkıştıracaklar, tekrar geri dönüyor. Saklanıyor, kaçıyor, maçıyor. Ondan sonra tam fırsatını buluyor. Bir daha böyle bayağı bir kişiyi yaralıyor yani. Üsame bin Zeyd radıyallahu anh da bu adamı takip ediyor. Fark ediyor bunun ne yaptığını. Şimdi Müslümanların canını çok yakmış.
Bir şekilde bunu köşeye sıkıştırıyor. Tam kılıcı boynuna vuracak. Adam hemen kelime-i şehadet getiriyor. Ama Üsame bin Zeyd radıyallahu anh onun korkudan yaptığını düşünüyor. Hani normalde bu adam iman etmeyecekti. Şimdi kılıcın boynuna inecek. Onun korkusuna şehadet getirdi diyor. Kelleyi vuruyor. Savaş bitiyor. Tabi bu olaya, bu seslere şahit olan sahabeler de var. Hemen bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber veriyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sen hakikaten böyle mi yaptın? Yani la ilahe illallah diyen birinin boynunu mu vurdun? Diyor ki ya Resulallah bu adam korkudan söyledi bunu. Sen diyor açıp kalbine mi baktın? Olayın yani Efendimiz Aleyhisselam o kadar kızıyor ki daha uzun aslında bu rivayet. Sen diyor açıp onun kalbine mi baktın? Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam la ilahe illallah diyen birinin savaşta bile olsa yani kabul edecektin diyor. Öyleyse imanın veya inkarın kalbi neresidir? Mahalli neresidir? Kalbidir. Öyleyse bu gibi bir hadiseye şahit olduğumuzda karşımızdaki insanın kalbini yarıp bakamadığımız için bu adamdan açıkça bir ikrar almamız gerekiyor. Evet bu adam inkardan işte ne bileyim farklı bir şeyden dolayı bunu bile isteye söylüyorsa tövbeye davet edilir. Eğer tövbe etmezse bu fiil küfür fiilidir. Bu kişinin küfründen korkulur. Ama yok adam bunu cehaletinden dolayı söylüyorsa o adam yine tevbeye davet edilir. Tevbe eder ve Müslüman olarak devam eder Allah'ın izniyle.